Efendim Süha Bey hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Umarım her şey iyidir, yolundadır.
İyi, çok.
Nasıl tüp bebek durumları? Güzel bebekler oluyor mu bu aralar?
Tabii bu oluyor, gayet iyi. Özellikle Ramazan ve Kurban Bayramı geçtikten sonra insanlar artık bu işe de vakit ayırmaya başladılar ve kliniğimize gelmeye başladılar. Evet.
Bu iş bir vakit ayırma işi değil mi?
Evet, vakit ayırma işi çünkü bir 15-20 günlük bir süre gerekiyor bunun için.
Yani evet.
Bu diğer telaşelerden çıktıktan sonra insanlar artık bu işlere yönelmeye başladı.
Evet, şu kilo, yani şu soruda bile karşıma çıkıyor. Bakın yani diyor ki kiloyla tüp bebek başarısı arasında bir ilişki var mı? Allah'tan o durumu geçtim.
Evet.
Evet.
Evet, aslında bir ilişki var. O yüzden bu konuyu da konuşmak istedik. Biraz önce tabii ustamız da aslında güzel şeyler söyledi.
Hocam ne olur kamerayı anlatırsanız. Evet.
Bu özellikle havuçlu kekin içine yağını fazla koymadığını söyledi, diyet olsun diye. Tabii yağın da az olması çok önemli diyette ama şeker de bizim için çok önemli. O yüzden de şekerden de fakir bir diyetle beslenmelerini tavsiye ediyoruz. Tabii kilo hakikaten kısırlık problemi ile karşımıza gelen hastalar arasında oldukça fazla görülüyor. Hatta 3 kat daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tabii neden kilo oluyor buna baktığımız zaman özellikle genetik yatkınlığı olan insanlar olabilir. Ya da bazı hastalıklarda yine aşırı kilolar olabilir. Bir de tabii aşırı beslenmeyle ilgili olabilir kilo. Özellikle gelişmiş ülkelerde ya da bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde az egzersiz yapılması veya aşırı kalorili gıdalarla beslenilmesi kiloların fazlalaşmasına neden oluyor. Kilo vücutta hormonal dengeyi bozuyor. Özellikle östrojen hormonunun yağ dokusunda yapıldığını biliyoruz biz. Bu yağ dokusunda yapılan östrojenin fazlası androjen dediğimiz erkeklik hormonlarına dönüştüğü için bu da özellikle yumurtlama üzerine çok olumsuz etkiler yaptığı için bu hastalarda yumurtlama düzeni bozulabiliyor ve bu kişilerin gebeliğe ulaşmak için harcadıkları zaman daha fazla olabiliyor. Ayrıca yine kilolu hastalarda özellikle yağ dokusunun insülin direncini artırdığını biz çok iyi biliyoruz. Bu hastalarda insülin artması yine karaciğerden androjen hormonunun yapımını uyardığı için bu hastalarda da yine yumurtlamada bozukluklar meydana geliyor ve biz bu hastalarda özellikle tüp bebek programına gelmişse bu hastalar daha fazla ilaç kullanmak zorunda kalıyoruz yumurtlamayı sağlayabilmek için ve daha uzun sürede de ilaç kullanmak gerekiyor yine bu hastalarda. Tabii daha fazla ilaç ve daha uzun sürede ilaç kullanmak yumurta kalitesini ve dolayısıyla embriyo kalitesini olumsuz etkileyeceği için bu hastalarda biz daha zor gebelik elde ediyoruz. Bu nedenle bu tür kilolu hastalarda özellikle vücut kitle indeksi 29-30 gibi yüksek olan hastalarda biz mutlaka kilo vermelerini öneriyoruz. Çünkü mevcut kiloların %10'u kadar kilo vermekle yumurtlama fonksiyonlarında %30 kadar bir iyileşme sağlanabilir. Bu çok önemli. Özellikle Bizim ülkemizde bu beyaz ekmeğin tüketilmesi, fazlaca tüketilmesi, yine şekerli gıdaların tüketilmesi, pirinç pilavı, bu fazla kiloların sebeplerinin başında geliyor. Bu börek, <laughs> çörek hakikaten bunlar çok önemli.
Börek, çörek.
Bunlardan fakir diyet, hipoglisemik diyet dediğimiz bir diyetle hakikaten ideal kilolara inmek mümkün. Tabii bu hepsi grubunun burada olması da aslında iyi bir örnek. Seyirciler onları gördükçe herhalde özenip biraz daha bu kilo vermeye de yönelebilirler, değil mi?
Evet, örnek alın, çok güzel, kiloları gayet güzel. Hakikaten dikkat etmek lazım. Sonradan evlenip çocuk sahibi olmaya giriştiğimiz zaman, yani biz çocuk sahibi olduğumuzda böyle değildik tabii. Yani 36 bedendim.
Tabii <laughs> kilo sadece gebe kalmakta bir probleme neden olmuyor.
Her şeyde, her şeyde, her şeyde.
Aynı zamanda düşüklerin sayısında da bir artış görüyoruz kilolu hastalarda. Ve yine bu hastalarda erken doğum oranlarının daha fazla olduğunu görüyoruz. O yüzden hakikaten herkes ideal kilosunu bulup o kiloya inmekte kararlı olmalı ve istekli olmalı bence.
Evet, psikolojik stres doğurganlığı etkiler mi?
Bu da çok önemli bir sorun hakikaten. Psikolojik stres özellikle bizim tüp bebek programında aldığımız hastalarda çok yüksek seviyede oluyor.
Yani bu stres şu mu? Olacak mı olmayacak mı?
Olacak mı olmayacak?
Tutacak mı tutmayacak mı? Bunun stresi mi?
Aynen öyle. Bir bu stres, bir de tabii eğer hasta birkaç kez üst üste denemişse bu işi, ümitsizliğe kapılmanın verdiği bir stres, aile içi sorunların verdiği bir stres.
Denediyse.
Tabii biz bebeği seven bir milletiz. Bu nedenle eğer bir ailede bebek yok ise bunun mahalle baskısı dediğimiz, özellikle çevreden gelen baskılarla oluşan bir stres gerçekten bizim hastalarımızı çok olumsuz etkiliyor. Belki bunlar olmasa hasta gebe kalacak ama
Yani normal şartlardan, affedersiniz lafınızı kestim, gebe kalacak kişileri bile bu baskılar, kayınvalide, anne, baba, işte büyük anneler, ne bileyim mahallede arkadaş, komşular, bunlar dahi olumsuz etkileyebiliyor.
estağfurullah, etkileyebiliyor maalesef. Olumsuz etkileyebiliyor çünkü stres hormonları dediğimiz bazı hormonlar var. Bunlar katekolamin, kortizol ve prolaktin gibi hormonlar stres sırasında salgılanıyorlar. Ve özellikle prolaktin yumurtlamayı tamamen durdurabilir. Bunun şöyle bir basit örneğini verebiliriz. Emzirmekte olan annelerde süt koruyor dediğimiz bir şey vardır, değil mi? Bunlar gebe kalmazlar emzirdikleri süre içerisinde. Buradaki sebep prolaktin hormonudur. Prolaktin hormonu yüksek olduğu sürece bu hastalarda yumurtlama meydana gelmez ve gebe kalamazlar. Prolaktin aynı zamanda stres esnasında da salgılanacağı için yine yumurtlama durur ve bu hastalarda gebelik elde edemezsiniz. Ta ki siz prolaktini yüksekliğini tespit edip onu düşürücü ilaçlar verene kadar. Bu prolaktini düşürdüğünüz zaman birçok hasta evinde dahi gebe kalabilir. Tabii bir erkek faktörü yok ise. O nedenle hakikaten biz yapılan çalışmalara da baktığımızda Tüp bebek tedavisi sırasında çok stresli olan, anksiyete içinde olan, bu konuya çok fazla odaklanan hastalarda daha zor gebelik elde ediyoruz. Halbuki böyle sizin gibi güle oynaya gelen neşeli insanlarda gebelik elde etmek daha kolay oluyor.
Nereye gül oynuyor hocam, sanki tüp bebek yapmışım gibi <laughs> konuşuyorsunuz.
Siz hep güle oynaya gel. <laughs> Hayır, buraya hep öyle geliyorsunuz.
Ya tüp bebeğe benim gibi gül oynaya gelenler tüp çocuk doğuramazlar. Tüp enerji doğururlar.
<laughs>
Ya öyle mi söylediniz ki hocam?
Hayır, siz hep böyle güle oynaya geliyorsunuz.
Ha, ben güle oynaya geliyorum.
Buraya öyle geliyorsun.
Hocam evet, buraya öyle geliyorum, evet.
Onu kastettim yani, örnek olmaz.
Benim de öyle gelmediğim durumlar olabiliyor tabii ki. Ama genelde ben yani daha bardağı dolu tarafından görenlerden birisiyim.
İlla ki hepimizin stresli olduğu durumlar olabilir. Mutlaka olumlu olmak lazım hakikaten.
Evet.
O tür insanlarda biz daha başarılı oluyoruz. Hem bizim için iyi oluyor hem hasta için iyi oluyor. O yüzden hakikaten bu konuya çok odaklanmamak lazım. Ben hastalara şunu söylüyorum. Yani bizim ünitemize gelirken farz edin ki o gün alışverişe çıktınız ya da başka bir yere gittiniz, sinemaya gittiğinizi düşünün. Arada da bize uğradığınızı düşünün. Bu şekilde konuya bakın. Yoksa bu konuya odaklanırsanız hakikaten gebelik biraz daha zor oluyor onlarda.
Evet. Filmin adı Tüp Bebek. <laughs> Mutlu son, The End. <laughs> İnşallah mutlu olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hakikaten stres yapmayın. Stres çok etkiliyor. Yani olumlu düşünerek olacak, iyi olacak. Olumlu düşünmek lazım.
Tabii birçok faktör, yani sadece gebe kalmak değil, diğer sağlık sorunlarını da olumsuz etkiliyor. Mesela bağışıklık sistemini çok kötü etkiliyor stres.
Tabii canım.
Stresli insanlar daha kolay gribe yakalanıyorlar. Ve yine hakikaten bu bağışıklık sistemindeki bozukluk nedeniyle embriyonun rahim duvarına yapışması da zorlaşıyor. Evet, çok önemli.
Stres her şeyi çok olumsuz etkiliyor. Peki alkol tüp bebek için bir risk faktörü müdür?
Evet. Kesinlikle bir risk faktörü. Alkol <clears throat> alanlarda özellikle yumurtanın ve spermde de tabii erkeği de unutmamak lazım. Spermde genetik yapısında bozukluklar tespit edilmiş. Hatta diyelim ki hasta gebe kaldı ve alkole devam ettiyse fetal alkol sendromu dediğimiz bir sendrom var ve çocuğun yüzünde bu bir takım değişikliklere neden oluyor ve bu şekilde doğan çocuklar var.
Ne gibi?
Yüzünde daha böyle sivri bir yüz, yani fetal alkol sendromu diyoruz bunu.
Daha sonra geçiyor mu bu?
Daha sonra geçmiyor. O şekilde kalıyor o. O nedenle özellikle
Ben şöyle bir bakıyorum fetal alkol sendromu <laughs> olan kimse var mı diye.
gebelik sırasında mutlaka bunu terk etmek lazım. Benim böyle 36. haftaya zor getirdiğim bir hasta olmuştu.
Evet, zaten prensip olarak normal bir doğumda düşünülse yani bütün bu herhangi kötü şeylerden uzaklaşmak lazım.
Evet. Tabii ki almamak lazım. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok iyi, yani dumansız ortamda bulunmak dahi Önemli değil mi?
Çok önemli.
Önemli.
Hatta yani diyelim ki anne hiç sigara içmese, baba sigara içse bile bebek bundan etkilenebiliyor. Mesela kafeini söylediniz. Hakikaten günde 1,5 ila 5 bardak arasında kahve içen kişilerde düşük oranların arttığını görüyoruz.
Evet.
O yüzden kahveyi de yine gebelik sırasında ve gebelik öncesinde de yine azaltmak gerekiyor. En fazla bir fincan kahveye müsaade edebiliriz.
Aynı şekilde sigarada.
Sigara, zaten sigara kısırlıkla el ele bir şey. Ben hastalarımda sigarayı bırakmamışlarsa tüp bebek programını almak istemiyorum bunları. Çünkü her şeyden önce sağlık bir kenara, sorumluluk sahibi olmanız gerekir diyorum. Yani hem doğacak çocuğunuzu hem de kendinizi riske atıyorsunuz. Şöyle bir sorumluluk sahibi olduğunuzu bir gösterin bakalım bize. Ondan sonra biz sizi tüp bebek programına alalım diyorum. Hakikaten sigara da aynı şişmanlıkta olduğu gibi biz sigara içen hastalarda 75 ünite daha fazla veriyoruz ilaçları.
Aynı ortamda bile bulunmayın içenlerle.
Evet.
Yani hamile kalmayı düşünüyorsanız veya düşünmüyorsanız yani o duman da sizi çok feci etkiliyor.
Aynen öyle. Çok olumsuz. Çünkü artık bilinen bir şey, yani sigaranın içinde 2000 tane kimyasal madde var. Ve bu kimyasal maddelerin çok önemli bir kısmı kanserojen. Mesela diyelim ki anne adayı sigara içiyorsa bunun bebeğinin lösemiye yakalanma ihtimali 7 kat daha fazla.
Duyuyorsunuz değil mi hanımlar? Gerçekten çok önemli şeylerden bahsediyoruz.
Çok önemli. Mesela o çocuk hiç sigara içmese ömründe doğduktan sonra akciğer kanserine yakalanma ihtimali 20 kat daha fazla. İçenlere, içmeyenlere göre. O nedenle yani bir annenin sigara içmesi bu kadar tehlikeli ve riskli. Yani bunu mutlaka ve mutlaka ben her hastaya, hatta bazen paketlerini alıyorum kendilerinden, gözlerinin önünde çöpe atıyorum.
Yok yok yok. Sakın yapmayın, sakın yapmayın.
O şekilde evet, sigarayı bırakmalarını istiyoruz.
Hamileler yani özellikle dikkat. Bakın ben geçtiğimiz Haziran ayında bir ses teli operasyonu geçirdim. Ve oradan bazı parçalar alındı. Doğal olarak alınan bütün parçalar patolojiye gidiyor. Allah'a çok şükür temiz çıktı. Fakat patolojideki doktor demiş ki bu hasta ne kadar çok sigara içiyor, bir katran oluşmuş orada.
Evet.
Ben hayatımda hiç sigara içmedim. Yani düşünün, bunu düşünün, beni gözünüzün önüne getirin.
Evet.
Ben hiç sigara içmediğim için bununla karşılaşıyorsam ne zararları var, neler oluyor?
İçenler.
Reklamlar.